9. günden merhaba. Geçen videoda da böyle 8. günden merhaba diye açıp sanki spikermişim gibi başlatmışım videoyu. Biraz böyle izleyince kendimle dalga geçtim. Olsun. Yani güzel konuşmak daha önemli diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar böyle daha düzgün, derli toplu konuşmaya çalışıyorum. Bugün yani birkaç seferdir son videolarımda biraz daha böyle nahoş diyebileceğim olaylardan bahsettim. Bugün de bana iyi gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında çevremdeki insanların bazıları bilir. Sohbet ortamlarında konuşuyorduk bunu. Bana ya da çevremde işte üretim yapan, bir şeyler üretmeye çalışan herkese iyi gelen bazı farkında olarak ya da olmadan yaptıkları metotlar var insanların. Belki artık günlük hayatının rutininin içine yerleştiği için farkına varmıyorlardır ama onlar da yaratıcılıklarını, üreteceği şeyle ilgili buldukları fikrin geliştirme kısmında kendi uyguladıkları bazı teknikler olduğunu düşünüyorum. Ve benimle paylaşmak isteyen olursa da mesaj atabilir, bunun altına yorum yazabilir. O da çok güzel olur. Birbirimize katkı sağlamış oluruz. Hem de bir sohbet başlatmış oluruz. Ben bugün benim daha rahat düşünmemi sağlayan ve deyim yerindeyse böyle zihnimi uyandıran demek istiyorum. Öyle bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem duştayken düşünme yöntemi. Aslında elbette kendimin bulduğunu düşünmüyorum. Yani benim bulduğumu düşünmüyorum. Ama çokça kullanıyorum. Tamamen otomatik olarak gelişti. Şöyle, ben daha öncesinde çok sevdiğim bir arkadaşım bana Access Bars uygulamıştı. Bu da böyle vücudun işte kafanın belli yerleri, tam olarak hatırlamıyorum şu an ama işte ayağın altı, avuçlardı sanırım, bedenin bazı yerlerinde akupunktur noktaları mı tam bilemiyorum ama belli sinir uçlarının olduğu yerlere sanırım belli vuruşlar yapıyor aralıklarla. Bu bende şunu uyandırdı. Ben eğer gerçekten doğru noktalara masaj yapıp dokunursam bir şeyleri aktive edebilirim. Bu tabii herhangi bir araştırmam olmadan önceydi. İlk düşüncem buydu. Ve bir gün duş alırken zaten ellerim kafamda, saçlarımı yıkarken Denemek istedim. Ve kendime suyun altında biraz böyle rahatladıktan sonra üzerinde çalıştığım ve benim aklımda bir sürü soru işaretleri, yani aklımda bir sürü soru işaretleri olmasına sebep olan konuyu düşünmeye başladım. Bir yandan kafama masaj yapıyorum. Yani bunun için ekstra bir çabadan bahsetmiyorum. Normal saçınızı yıkarken de zaten masaj yapmış oluyorsunuz ya, ondan bahsediyorum. Bir yandan işte mesela örnek veriyorum, şu an bir konu üzerinden anlatayım. Örneğin ben bir saksı tasarlayacağım. Şu an saksı gördüğüm için onu söylüyorum. Düşünüyorum mesela işte o saksı nasıl bir şey olabilir? Kendime sorular soruyorum. İçimden saksıyı hayal ediyorum. İşte yeni ne ekleyebilirim? Rengi nasıl olabilir? Dokusu nasıl olabilir? Bu saksıyla ilgili mesela bir saksı üreteceğim ya. Bu fikir sürecinde bu saksıyla ilgili beni engelleyen, o fikre götürmeyen o engel ne? Onu kendime soruyorum. Ya da bu engeli nasıl aşabilirim? Ben şöyle hissediyorum. Bunlar iç konuşmalarım oluyor. Ben bu saksıyla ilgili şöyle şöyle sıkıntılar yaşıyorum. Ortaya çıkaramıyorum ve aslında şöyle şöyle yapabilir miyim diye içsel konuşmalarıma devam ediyorum. Bir yandan da saçlarımı yıkıyorum. Hem bedenimi temizliyorum hem de zihnimdeki o tıkanıklığı temizlediğimi düşündüğüm bir seans oluyor aslında benim için. Bayağı böyle müzik açıp eğlenerek <laughs> kendime bir terapi olarak gördüğüm, kendime yaptığım bir terapi olarak gördüğüm bir andır benim duş alma seansım, öyle diyeyim. Çünkü orada geçirdiğimiz vakit gerçekten kimisi çok hızlı bir şekilde çıkabilir ama ben biraz daha işte yani bir şeyler dinlemeden, izlemeden vakit geçiremediğimi fark ediyorum. İlla ya açacağım bir psikoloğun bir konuşmasını ya da ne dinlemek istiyorsam onunla ilgili bir podcast ya da direkt müzik açacağım. Sürekli arkada bir şeyler olması zorunluluğu, yani öyle olması gerektiğini düşündüğüm bir dönemdeyim. Öyle oluyor yani, elimde olmadan öyle oluyor. Neyse. Ama duşa girdiğimde evet bir yandan müzik dinliyorum, bir yandan da işte böyle kendime sorular sorarak zihnimi uyandırıyorum aslında. Bir süre sonra ortaya cevaplar çıkıyor. Acaba şöyle mi olabilir, böyle mi olabilir falan. Bir yandan masaja devam. Sürekli böyle tek bir yere odaklanmadan her yere dokunmaya çalışıyorum. Bu da benim zihnimi açmamda yardımcı olan bir yöntem. Denemek isteyen olursa, ki halihazırda deneyen de olursa benimle deneyimlerini paylaşmasını çok isterim.
Bu şekilde bana iyi gelen bir yöntem. Yapanlar olursa dediğim gibi birlikte konuşabiliriz. Üzerine belki çok daha güzel böyle deneysel bir şeyler de yapabiliriz, bilmiyorum. O zaman bugünün konusu yaratıcılığı destekleyen tekniklerle ilgiliydi. Bugünün konusunda anlattığıma göre bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyorum. Yine beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir haftayı geçkin süredir bu videoları atıyorum. Daha da atmaya devam edeceğim. Aklıma geldikçe gün içinde şundan da bahsederim, bundan da bahsederim diye bazı notlar almaya başladım. Bu çok hoşuma gitti. Demek ki ürettikçe devamı da geliyor. Bir şekilde fikirler de yoldayken geliyor. O yüzden bu da bana bir not olsun. Video notu. Bu şekilde beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Yarın 10. gün oluyor sanırım. Neyse, yarın dediğim günde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar.